Komutanım geciktim.
Neredesin lan sen? Bak burada ya, herkes seni bekliyor.
Özür dilerim komutanım.
Sol. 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 Sağ. Sol. Sol.
Ya Serdar.
Çık lan oyundan.
Çık lan oyundan.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ha, tamam kız sana soruyor.
İzle.
Al beni rüzgar götür yare.
Adam ya işte gel.
Kendi atışını öyle yapıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben öyle bir öldüm ki.
Bu ne oğlum? Y'ye basıyor, Y'ye basıyor.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gidiyor.
Gelin gelin.
Gel.
Ben kaçar.
Köşeye çekmiş kız amına koyayım. Bir şeyler yapıyor orada, masaya falan oturtmaya çalışıyor.
Dolduruyorum. Orada.
Çanta yolda.
Son 30 saniye. Ayakta kalan
Dikkat!
İzle izle.
Neon izle, neon izle, neon izle. Altında lan adam.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyor bu? Ne? Allah'ım.
Lan bu ne lan?
Koptum.
Ben kaçar.
Evet.
Oğlum aynısı.
Hadi hadi hadi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Al beni rüzgar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum
You are my sunshine.
Çok.
B'de düşman görüldü.
Hadi hadi hadi.
Odaklanıyorum.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Adam olduğu yere ışınlandı.
Bekle burada dur.
Geliyor. Tut.
Takımdaki herkes çok yakın.
Orada.
Allah.
Ben kaçar.
<laughs> Gecko ne yaptı?
Helal anneciğim.
Tamam, güzel bakıyorsun çocuklarıma.
Taraf değiştiriliyor.
Sen yoksun diye.
Güzeldi.
Tek başına çok iyi idare etmişsin. Ama artık vakti geldi.
Sen varken her gün bira içiriyordun çocuklara.
Ne kral babaymışım. Şey.
Sigara uzatıyordu ya ben 3 yaşındayken babam bana.
Terbiyesiz adam.
Sen erkeksin, sana yapar.
Sigara uzattın, ben de aldım içtim öksürdüm falan.
Aldım öksürdüm.
Çok iyi. Minismo. Bunu hatırlayan var mı?
Aa, Valorant videosunda vardı. Evet.
Ne istiyorsun?
Hadi hadi hadi.
No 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 no. Aga be adam. Ceviz seni izliyorum, hiç heyecan yapma.
Dönüyorum eve onunla olmadım bilmeden.
Oyuncu.
Görmedin onu, gel.
<laughs> Vallahi körüm.
Görmedin, görmedin.
Gel buraya gel. Konuşalım.
Şurada.
Gel. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Anlat.
Kanka biraz daha götün var mı şu kenara gelmeye falan de. Böyle düşmez.
Abi, şey yok ki. Duvar var.
Ha.
Bir şeyler yaptın sen. Gel bir dur. Konuşacağız gel.
Çanta yok.
ごめん、天内。俺は今。
Dünya tatlısı insanlarız. Neyimizden korktun ki?
Son 30 saniye.
Reis hariç o harbi bıçağı takabilir.
Tamam, ondan kork.
Tek tabanca.
Oğlum adamın elinde bıçak yok muydu?
Çekilin yolumdan.
Oğlum Fatih.
Yaz bak belanı göt deliğini sikerim bak.
Ben kaçar.
Oğlum bilerek mi yapıyorsun?
İlk ben yazdım, nasıl bilerek yapıyor olabilirim amına koyayım.
Neyi?
Geleyim mi?
Dolduruyorum.
Arkadaşım burada oturuyorsa gel.
Hayır yani senin yanına geleyim mi?
Yok hayır, teşekkür ederim.
Ama bak.
Hadi.
Lütfen. Drone atsana.
Al beni rüzgar götür yare.
Ya eğilmesem.
Ne? Ne?
Adama baksana.
You are my sun.
Aferin sana.
Ne yaptın lan adama?
Adam kendini kör etti.
Spike yerinde.
Yaş. Yaşın kaç diye merak ettim.
Anlamıyorum oyunun sesinden, bir dakika.
Yaş.
Oraya Birilerinin ölmesi demek.
Yaş kaç?
Yaşım 17.
Bunu unutma.
Bu arada hepsi şakaydı, hani polise falan gitmeye gerek yok. Tamamen şaka. Gülelim eğlenelim diye. Tamam. Alo, sesim geliyor mu?
Hangi arka?
Dönüyorum eve, onunla olmadan, bilmeden adını.
Kanka ne olur sil oyunu. <laughs> Ne olur sil.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı
Ultim hazır. Bugün de ölmedik.
Taraf değişti.
Neredesin Orion'um?
Ne haber?
Aa, sana takılmak istemiyorum.
Hadi buyur.
<laughs> Yandık.
Hadi buyur.
Bir at bakayım kafamı, belki istiyorum.
Ayakta kalan son.
Eğer kaldırmayı
Çanta yolda. Bomba! Canım
Bakalım bu sefer tutabilecek miyiz Yağız'da?
Gerisini boş verin.
Ya.
Arkaladı onları. Hepsini tek.
Selam arkadaşlar, nasılsınız?
Bok gibi.
Neden kardeşim?
Abi aldatılmışız ya.
Aga be.
Of ya.
Kanka senin hatunu ben siktim sanırım, pardon. Yağız izle. Yağız izle.
Bomba dostum yolda.
Al beni rüzgar götür yare.
İyi denemeydi.
Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Ben nereye?
Tek at yani. Ne var ki?
Ayakta kalan son.
Reyna. Reyna.
Ha.
Sana şimdi bir tane kitap önereceğim, tamam mı?
Ya kes sesini, kes.
Ekle beni. Sus, <laughs>
Öneremezsin, öneremezsin.
Efendim.
Ghost skin'in var mı? Ghost'un. Verir misin? Yoink. Verir misin?
Kime gitti bilmiyorum şu an. Kim aldı?
Bir teorim vardı, onu test ettim. Tutmadı.
No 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 no.
Ortada, ortada. Yemin ederim bıçak önce kafası aldı.
Çok yavaşsın.
Spike A'da düştü.
<laughs> Senin karakter nasıl öyle kalmış lan?
Dönüyorum eve onunla olmadan.
Öldür kanka onu artık, öldür artık.
Kalp krizi geçireceğim galiba.
Al beni rüzgar götür yare.
Robot geri geldi amına koyayım.
Değil mi?
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını, bilmeden adımı.
Yusuf. Yusuf bak. Yol yakınken. Ha?
Anne babama vurma.
Anneciğim sen izleme. Git. Git.
Aramızda o boş ver.
Oğlum bakmasana orada.
Bir düşman kaldı.
Yoru yer ben kaçar.
Halatla gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Halatla birini vurdum.
Ellerinden gelen buydu.
อยากให้มาชิมมาเช็ค in my room แค่อยากจะรู้เธอชอบผู้ชายแบบไหนส่ง bad bad มันจะเป็นไปได้ไหม I just wanna be with you น่ารักชะมัดเลย Darling ของเขาจะเหม่งฝันดีนะคะ Good night Make you smile all day พรุ่งนี้ทำไร
Tutturamadın beni.
Dolduruyorum. Düşman görüldü. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Al beni rüzgar götür yare. Dumanlı.
Yapalım.
Tabii ki yavrum.
Yoink.
Gel abla gel.
Ne güzelmiş ya.
Sage tipim bu. Evet mi hayır mı çabuk.
Ben daha çok sevdim şu an.
Aynısı bak kulaklık bile aynı.
Yani hayallerinizi bozmak istemem ama manitam var.
Bitti.
Hala var mı?
Gelin. Double door yapak mı? Gel double door yapak. Konuşamıyorum amına koyayım.
Hello.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Ya.
Ya yeter ya.
Hızlı hızlı.
Vay benim şerifim.
Yakın mısın?
Kanka.
Evet kaydı.
Beni seçin. Ben size iyi bakacağım.
Yok sen çok satarsın gibi
Niye?
Çöpe atar oğlum.
aldım baba. Olmaz.
Sizi çöpe atar o.
Kahpe seni.
Gel, gel. Bak hepsi benim arkamda. Sen tek başına ve yalnız bir şekilde öleceksin.